Merhabalar. Birlikte İngilizce Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ederim. Bugün İngilizce'de en çok kullanılan ve aynı zamanda en çok karıştırılan kelimelerden biri olan have fiilini birlikte öğrenmeye çalışacağız. Have çok basit gibi görünse de fakat çok farklı anlamlarda kullanılan bir kelimedir. Bazen bir şeye sahip olmak anlamında, bazen yemek içmek, bazen yapmak gibi bir eylemi anlatmak için kullanılır. Bu videoda have kelimesini en basit haliyle örnek cümlelerle anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu tabloda gördüğünüz örneklerde have fiili sahip olmak anlamında kullanılıyor. İngilizce'de have bir şeye sahip olduğumuzu ifade etmek için kullanılan en temel kelimedir. I have a book dediğimizde benim bir kitabım var demiş oluruz. Aynı şekilde I have a cat, I have a cat, benim bir kedim var. I have a new phone, yeni bir telefonum var. I have many friends, birçok arkadaşım var demiş oluruz. Tekrar edelim. I have a book, benim bir kitabım var. I have a cat, benim bir kedim var. I have a new phone, yeni bir telefonum var. I have many friends, birçok arkadaşım var. Herhangi bir kişinin sahip olduğu şeyleri anlatmak için you have kullanılır. Yani cümlede sen veya siz anlamına gelen kişi İngilizce'de you olarak ifade edilir. Örneklerimize bakalım. You have a car. Senin bir araban var. You have a car. You have a beautiful voice. Güzel bir sesin var. Kimin güzel sesi var? Senin. Yani you kullanıyoruz. You have a problem. Bir sorunun var. You have a problem. Bir sorunun var. You have time. Vaktin var. Yani benim sahip olduğum şeyleri anlatırken I öznesi, senin sahip olduğun şeyleri anlatırken you öznesi kullanılır. You have a car gibi. Senin bir araban var. Onun bir köpeği var diyebilmemiz için have yerine has kullanmamız gerekiyor. Yani özne she, he, it olduğu zaman have yerine has kullanıyoruz. She has a dog. Onun bir köpeği var. She has a nice house. Onun güzel bir evi var. She has blue eyes. Onun mavi gözleri var. She has a job. Onun bir işi var. Tekrar ediyorum. Öznemiz she, he, it olduğu zaman have değil has kullanıyoruz.
Biraz önceki tablomuzda öznemiz she'ydi. Şimdiki örneğimizde öznemiz he. Yine has kullanıyoruz. She, he, it'te has kullandığımızı belirtmiştik. Örnek cümlelerimize bakalım. Onun bir arabası var diyebilmek için he has a car. He has a car. Onun bir arabası var. Onun bir iki kız kardeşi var. He has two sisters. He has two sisters. Onun bir bilgisayarı var. He has a computer. He has a computer. Onun parası var. He has money. He has money. Bizim büyük bir ailemiz var. We have a big family. We have a big family. Bir planımız var. We have a plan. We have a plan. We have lessons today. Bugün derslerimiz var. We have lessons today. Bugün derslerimiz var. We have meeting. Bir toplantımız var. We have a meeting. Bir toplantımız var. Unutmayın, has'i sadece she, he, it'te kullanıyoruz. Onun dışındakilerde have kullanıyoruz. They have a house. They have a house. Onların bir evi var. They have a child. Onların bir çocuğu var. They have a child. Onların bir çocuğu var. They have a car. Onların bir arabası var. They have many books. Onların birçok kitabı var. Şimdiki örnek cümlelerimizde have bir eylemin geçmişte yapılıp yapılmadığını sormak için kullanılmıştır. Küçük bir detay var. Geçmişte tam olarak zamanını söylemediğimiz bir eylemi sormak için cümleye have you ile başlarız. Örneklerimizi açıklamaya çalışalım. Hiç Londra'ya gittin mi? Ne zaman gittiğin önemli değil. Hiç gittin mi diye sormak için have you ever been to London? Hiç Londra'ya gittin mi? Ya da ödevini bitirdin mi? Ne zaman bitirdiğin önemli değil. Yani zaman belirtilmemiş. Bu sefer cümleye have you ile başlıyoruz. Have you finished your homework? Ödevini bitirdin mi? Bu filmi daha önce gördün mü? Ne zaman gördüğün önemli değil. Zaman önemli değil. Daha önce görüp görmediğini soruyoruz. Have you seen this movie before? Have you seen this movie before? Bu filmi daha önce gördün mü?
Daha önce de ifade ettiğim gibi have sadece sahip olduğumuz bir şeyi ifade etmek için kullanılmıyor. Yemek yemekle ilgili herhangi bir eylemi yapmakla ilgili cümlelerde de have kullanıyoruz. Örnek cümlelerle açıklamaya çalışayım. Okulda öğle yemeği yerim. I have lunch at school. Yemekle ilgili bir cümle olduğu için have kullanıyoruz. I have lunch at school. O her sabah duş alır. Bir eylem gerçekleştiriliyor. Eylem cümlelerinde de have kullanılır. Fakat öznemiz she olduğu için have değil has kullanıyoruz. She has a shower every morning. O her sabah duş alır. Bu akşam parti yapıyoruz. Yine bir eylemden bahsediyor. We have a party tonight. We have a party tonight. Bu akşam parti yapıyoruz. Herhangi bir şeyi yapmakla ilgili cümlelerde have kullanırız. Mesela parkta eğlenirler. Ne yapıyorlar? Eğleniyorlar. Bunu İngilizce çevirelim. They have fun at the park. İşten sonra dinlenir. İşten sonra ne yapıyor? Dinleniyor. Bunu da he has a rest after work. Niye has kullandık? Çünkü öznemiz he. Hadi konuşalım. Ne yapıyorlar? Konuşmak istiyorlar. Let's have a talk. Her sabah kahve içer. Her sabah ne yapıyor? Kahve içiyor. I have coffee every morning. I have an idea. Bir fikrim var. You have a message on your phone. Telefonunda bir mesajın var. We have to go now. Şimdi gitmemiz gerekiyor. They have dinner together every evening. Onlar her akşam birlikte akşam yemeği yerler. Tekrar ediyorum örnek cümleleri. I have an idea. Bir fikrim var. You have a message on your phone. Telefonunda bir mesajın var. We have to go now. Şimdi gitmemiz gerekiyor. They have dinner together every evening. Onlar her akşam birlikte yemek yerler. Evet arkadaşlar, bu videoda have fiilinin farklı kullanım alanlarını örnek cümlelerle açıklamaya çalıştım. Ama have İngilizcenin en kapsamlı konularından biri olduğu için ilerleyen günlerde have ile ilgili daha detaylı örnek cümleler paylaşmaya devam edeceğim. Videonun sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.